Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bir Erkek Bir Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuzun teması Vodafone olacak. Çünkü Vodafone özel çekiyoruz bu videomuzu. Videomuzda Vodafone için güzel kurabiyeler yapacağız. Şimdi kurabiyeler için malzemelerimizi sayalım. bir adet yumurta sarısı, iki su bardağı un, bir paket vanilya, yarım paket margarin, iki yemek kaşığı pudra şekeri var. Kurabiyemizi yoğurmak için kabımıza alıyoruz. İçerisine pudra şekerimizi ekliyoruz. Yumurta sarısını koyuyoruz. Yağımızı koyuyoruz. İyice bir karıştırmamız gerekiyor. Biraz karıştırdıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş ekliyoruz unumuzu. Biraz daha un ekledik. Hamuru iyice yoğurduk. Şimdi kabımızı kenara alıyoruz. Evet, hamurumuzu aldık. Şimdi güzel güzel yuvarlak şekiller elde edeceğiz. Ben şeklimin güzel olmasını istiyorum. Vodafone için yaptığımız için birazcık daha özen göstermek istiyorum. Yeni kurabiyelerimizi de yapıyorum şimdi. Evet, son kurabiye parçamızı da çıkarıyoruz. Tepsimize yerleştirdik. Kurabiyelerimizin son şekli böyle. Şimdi fırına atıyoruz. Önceden yüz yetmiş derecede ısıttığımız fırınımızda on beş dakika kadar pişiriyoruz. Hafif kızarınca fırından çıkarıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Kurabiyelerimiz fırında pişerken biz de üzerini süslemek için beyaz ve kırmızı renkte şeker hamurlarımız var. Onlardan Vodafone logosu yapıp fırından çıkan kurabiyelerimizin üzerine ekleyeceğiz. Öncelikle yapmamız gereken işlem, şeker hamurlarının kıvamı oldukça sert. Bunları iyice yoğurup şekil verilebilir hale getiriyoruz. Kıvamının yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten siz de görüyorsunuz, sakız gibi <laughs> kıvamı oldu. Şunu şöyle tabağına alalım. Şöyle kırmızı hamurumuzu da şuraya koyalım. Şimdi bir yağlı kağıt getirelim. Şöyle üst tarafa yağlı kağıdımızı serelim. Öncelikle kırmızı tabanımızdan başlayalım. Şimdi yuvarlak şekiller çıkaracağız.
Şimdi kırmızı dairemizi hazırladık. Bunları kenara alıyoruz ve Vodafone logomuzdaki beyaz yeri yapıyoruz. Bence kurabiyemizin en zor kısmı burası <laughs> çünkü o damla modelini, damla şeklini ben çizemiyorum. Bakalım nasıl olacak. Daha önceden hazırlık yaptım bunun için. Daha önceden şöyle şekiller hazırladım. Amblemimize uygun olsun diye. Temiz hijyenik karton kendim hazırladım. Şimdi hazırlamış olduğumuz kartonla yardım alarak şeklimizi oluşturmaya çalışacağız. Kurabiyelerimizi kaplayacağımız şeker hamurlarımızı hazırladık. Kurabiyelerimizin soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra kaplama işlemini yapacağız. Şimdi hazırlamış olduğumuz şeker hamurlarını kurabiyelerimizle birleştiriyoruz. Kurabiyemizi alıyoruz. Şeker hamurumuzun arkasını hafifçe ıslatıyoruz. Bir su yardımıyla ve kurabiyemize giydirme işlemini yapıyoruz. Hafifçe bastırıyoruz. İyice yapışsın. Şeker hamurumuz düşmesin diye. Ve kurabiyemiz hazır. Evet, son kurabiyemizin de kaplama işlemini yaptık. Şimdi servis için tabağımıza alacağız. Kurabiyelerimiz hazır. Tadına bakalım nasıl olmuşlar. Gerçekten mükemmel olmuş. Afiyet olsun.